Ayet seksen dört. Kul li menil ardu ve men fiha in kuntum ta'lemun. Kul de limen kimin el ardu arz yeryüzü ve men ve kimseler fiha onun içinde orada in kuntum eğer siz olduysanız ta'lemun siz biliyorsunuz. De ki, de ki arzın yeryüzünün ve onun içindekilerin, yeryüzünün içindekilerin kimin olduğunu biliyor musunuz? Olduğunu eğer biliyorsanız. Arzın, yeryüzünün ve onun içindekilerin kimin olduğunu eğer biliyorsanız söyleyin kelimesini yazmamış Allah Teala ama bunun manası eğer biliyorsanız söyleyin bakalım. Arzın yani yeryüzünün ve onun içindekilerin kimin olduğunu eğer biliyorsanız o zaman söyleyin. Kimin? Yeryüzü ve onun içindekilerin hepsi Allah'ın. Sevgili kardeşlerim, bizler sadece birer yaratıkız. Onun tarafından yaratılmış olan birer mahluk, birer yaratık. Ve sahibimiz O'dur. Sadece bu küçücük dünyamızı değil, sadece bizim güneş sistemimizi değil, iki buçuk milyar güneş sistemi Onun tarafından yaratılmış. Büyüklüğü düşünce bazında bile bir araya getirmek zor. <coughs> O, o Allah'tır. Sonsuzu yaratan Allah.